Albay Tayyar Nuran Oğuz Anadolu Lisesi Spor Salonu'nda yapılan tablet dağıtım törenine Vali Ahmet Turan, AK Parti Milletvekilleri Ali Aydınlıoğlu, Rektör Mahir Alkan, okula ismi verilen hayırsever Nuran Oğuz, ilçe kaymakamları, daire amirleri, okul müdürleri, öğretmenler ve öğrenciler katıldı.
Değerli katılımcılar, akıllı tahtalar ve tablet bilgisayarlar genç nüfusumuzu
İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf Cengiz projeyle ilgili olarak bilgi verdi.
Proje kapsamında bugüne kadar liselerde 84.921 etkileşimli tahta, diğer adıyla akıllı tahta kurulmuş ve öğrencilerimize de 62.800 tablet dağıtılmıştır. Mart ayı sonuna kadar ise 81 ilde 3500 okulda 675.000 tablet bilgisayar öğrencilerimize ve öğretmenlerimize verilecektir. Proje 5 yılda tamamlanacaktır. Birinci yılda ortaöğretim kurumları, ikinci yılda ortaokullar, üçüncü yıl ise ilkokul ve okul öncesi kurumlarının bilişim teknolojileri donanım ve yazılım altyapısı, e-içerik ihtiyacı, öğretmen kılavuz kitaplarının güncellenmesi, öğretmenler için hizmet içi eğitimler ve bilinçli, güvenli, yönetilebilir bilişim teknolojileri ve internet kullanımı ihtiyacının tamamlanması hedeflenmektedir.
Vali Ahmet Turan da kürsüye gelerek bu önemli projenin ülkemize olan katkılarını anlattı.
İnşallah bu proje ile ülkemiz eğitimde sıçrama yapacak. Eğitimdeki sıçrama bu ülkenin uluslararası camiada yerini, milletimizin refahını, huzurunu beraberinde getirecek. Fatih Projesi bildiğiniz gibi fırsatları arttıran, fırsat eşitliği sağlayan, eğitimde en üst teknolojiyi getiren bir proje. Eğer buna proje diyorsak, kendi alanında dünyadaki en iddialı ve en büyük proje. Bugün dahi gelişmiş ülkeler bu projeyi öğrenmekte ve ilgilenmekte.
Konuşmaların ardından Ankara'ya bağlanıldı ve hep birlikte İstiklal Marşı söylendi. Canlı bağlantıda Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması dinlendi.
Ekranları başında bizleri izleyen vatandaşlarımızı İzmir, Samsun, Antalya, Edirne, Rize ve Van'da sınıflarında bizi izleyen öğrenci ve öğretmenlerimizi de Ankara'dan bu tarihi günde yürekten, gönülden selamlıyorum.
Törende salonda bulunan öğrencilere Vali Ahmet Turan ve konuklar tarafından tabletleri dağıtıldı.